Herkese selam dostlar. Bu videomuzda BİM'de satılan Polosmart marka dört tuşlu mobil oyun kolunun bir incelemesini yapacağız. BİM'de iki tane model satılıyor. Bir tanesi bu dört tuşlu modeli, bir tanesi de şu mobil oyun kolu. Bu soğutuculu ve powerbank özellikli. Şimdi bunun da incelemesini yapacağız. Bunu şu an şarja taktık. Şuradaki linkten direkt bunun inceleme videosunu da izleyebilirsiniz. Burada herhangi bir soğutucu veya powerbank özelliği yok. Şöyle arka bölümünde özelliklerinden kısaca bahsedilmiş. Ergonomik tasarımı sayesinde uzun süreli kullanımdan sonra bile rahat ve konforlu hissetmenizi sağlar diyor. Üzerinde bulunan dört fiziksel tuş genişleyebilir. Telefon tutacağı şu tarafa doğru genişliyor. dört nokta yedi ile altı buçuk inç arasındaki telefonlar için uygun. Biz şimdi bunları test ederken Poco X üç N F C kullanacağız. O da oldukça büyük bir telefon. Şimdi şunu bir açalım. İçerisine bakalım. Evet. Bir tane şöyle bir kullanım kılavuzu çıktı içinden ve garanti belgesi. Oyun kolu bu arkadaşlar. Dediğimiz gibi dört tane tuşu var. Şöyle arka taraftan gösterirsem şurada iki parmağınız, orta parmaklar bu noktalara geliyor. Üst işaret parmakları, tetik ve nişan parmaklarınız da bu noktalara geliyor. Mekanik bir sistem var. Yani direkt bakır tellerle iletilen bir sistem değil. Direkt buraya bastığınız zaman ekranın tuşuna basıyormuş gibi bir sistem yapılmış. Şöyle şu bölümden aşağı doğru uzuyor arkadaşlar. İçerisinde bir yaylı bir mekanizma var. Tutma kollarından doğru aşağı doğru indirerek telefonunuzun boyutuna göre bunu genişletebiliyorsunuz. Şimdi uzatmadan Poco X üç N F C'yi buraya takalım ve direkt P U B G'yi oynayalım bakalım. Şimdi bir tane botlara karşı oynayalım bakalım. Şimdi şurada ayarları yaptık. Bu noktaya tam tetiği, bu noktaya da nişanı getirdik. Şu ortadakilere herhangi bir ayar yapmadım ama buraya mesela şarjör değiştirmeyi hemen onu da yapayım bir dakika. Şarjör değiştirmeyi de oraya koyalım. Şarjör değiştirmeyi de şu tuşla yapacağız bakalım. Biz nereye atlayalım? Şuraya atlayalım. Bir tane taarruz tüfeği bulamadık. Hop. Hep de şuraya basıyorum. Buraya aldık ya. Değiştirme.
Kesinlikle alışmadan. Allah Allah. Oha. Mutlaka bu kola alışmanız gerekiyor. Yani direkt bunu takıp da profesyonel bir P U B G oyuncusu olacağım diye düşünmeyin. Yani daha önceki alışkanlıklarınızdan vazgeçip direkt bununla oynamanız gerekiyor uzun bir süre alışmak için. Mesela sürekli şarjörü değiştirmek için buraya basıyorum ama şarjörü şuraya aldık. Nereye gitti o ya? Oo, arkadan geldi. Yani çok fena köşeye sıkıştım. Sanırım bayılacağım. Adam bomba attı ya. Geberttik onları. Neyse, bu oyunu bitireceğiz herhalde. Geliyor. Ölmüyor gavurun deli ya. BİM'de satılan dört tuşlu oyun kolu bu şekilde. Powerbank'li ve fanlı olan modeli de tekrar buradaki linke tıklayarak inceleyebilirsiniz. Eğer video size yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.